Kanser ağrısının birkaç nedeni olabilir. Hastalığa bağlı bir ağrı tepkisi vardır. Yani bir yayılım gösteriyor olabilir hastalığınız veya hastalık bölgesiyle ilgili bir problem olabilir. Hastalık bölgesinin üzerinde veya yakınındaki kaslarla alakalı bir problem olabilir. Bunun haricinde de almış olduğunuz tedavilere bağlı da bir ağrı çeşidi olabilir. Yani kemoterapi veya radyoterapiye bağlı ağrı olabilir. Öncelikle kanser ağrısının nedeni anlaşılır. Eğer hastalıkla ilişkili bir durum ise tabii ki hastalık tedavisi yapıldıkça bu ağrının azalması beklenir ama bunun yanında da ağrıyı azaltacak destek tedaviler hastaya uygulanır. Bunun haricinde başka bir nedenle yani kemoterapi veya radyoterapi gibi nedenlere bağlı bir ağrı var ise bu tedavilerin yan etkisinin azaltılması ile ilişkili tedaviler veya çalışmalar yapılır.